Baby Fit.
Sütünüzü daha sonra kullanmak için saklamak istiyorsanız, bunu düzgün bir şekilde yapmanıza yardımcı olacağız. Öncelikle saklama kaplarınızın temiz olmasına özen gösterin. Daha sonra bu saklama kaplarınızı tek porsiyon alacak kadar doldurun. Sütünüz dondurucuya koyduğunuzda genleşecektir. Bu yüzden kapları ağzına kadar doldurmayıp biraz boşluk bırakın. Sütünüzü oda sıcaklığında yirmi beş dereceye kadar altı saat saklayabilirsiniz. Bir gün boyunca saklamak istiyorsanız buz kalıplarıyla beraber yalıtımlı soğutucularda saklayabilirsiniz. Kullanmak için ya da saklamak için buzdolabı ve derin dondurucu seçeneklerinden doğru olanı seçmeye özen gösterin. Eğer anne sütünü buzdolabında saklayacaksanız, buzdolabının en soğuk kısmını, yani arka tarafını tercih edin. Bu şekilde altı güne kadar muhafaza edebilirsiniz. Eğer anne sütünü dondurucuda saklayacaksanız, buzluğun orta ya da arka kısımlarını kullanın. Bu şekilde üç aydan altı aya kadar muhafaza edebilirsiniz. Anne sütündeki C vitamini miktarı saklandığı süre boyunca azalır. Bu yüzden çabuk tüketilmesi önemlidir. Ayrıca uzun süre dondurucuda saklanan anne sütünün yağ kalitesinin azaldığını da unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.